Cancağızım hepinize merhaba. iki bin yirmi dört okul öncesi ÖABT kapsamında e, bu sınava hazırlık amacıyla bir video beş soru video serimizin ikincisinde birlikteyiz. Pegem Akademi ile işbirliği içinde çektiğimiz bu video serisinin her birinde beş soruyu birlikte analiz ediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Bu videoda Pegem Akademi Okul Öncesi ÖABT Türkiye Geneli ikinci deneme içerisinde yer alan sorulardan seçilen beş soruya yer veriyoruz. Ee, siz tüm bu soruları çözmek, bu denemelere girmek istiyorsanız yaşadığınız şehirdeki Pegem Akademi'ye başvurabilirsiniz. Bu videoda örnek soruların ait olduğu dersler aşağıdaki gibi sıralandı. Birinci sorumuz erken çocukluk eğitimine giriş dersiyle ilgili. İkinci soru çocuk sağlığı ve ilk yardım dersine yönelik. Üçüncü sorumuz erken çocuklukta oyun gelişimi ve eğitimi ile ilgili. Dördüncü sorumuz erken çocukluk eğitiminde drama dersine yönelik bir soru. Bu videonun beşinci ve son sorusu ise erken çocuklukta matematik eğitimi ile ilgili. Bildiğiniz üzere sınavın ilk beş sorusu erken çocukluk eğitimine giriş dersinden geliyor. Bu beş sorunun hemen ardından dört sorudan oluşan çocuk sağlığı ve ilk yardım dersi soruları başlıyor. Erken çocuklukta oyun gelişimi ve eğitimi dersinden beş ya da altı soru çıkıyor. Geçen sene altı soru çıkmıştı. Erken çocukluk eğitiminde drama dersinden dört soru ve erken çocuklukta matematik eğitimi dersinden de dört soru çıkıyor. Son iki senedir hareket eğitimi sorusu çıkmadığı için. Şimdi gelin birinci soruyla başlayalım. Bir video beş soru serimizin ikinci videosunun ilk sorusu ekrana yansıyor. Bir okul öncesi öğretmeni eğitim öğretim yılının başında çocukların eğlenebilecekleri, öğrenebilecekleri öğrenme merkezlerini zengin uyarıcı materyal kullanarak yeterli genişlikte alanlar dahilinde oluşturur. Merkezleri çeşitli malzemeler kullanarak birbirlerinden belirgin şekilde ayırmakla birlikte bir merkezden diğerine geçiş imkanı yaratır ve çocukların herhangi bir merkezdeki materyalle bir diğerinde oynayabilmelerine imkan tanır. Ayrıca düşme riski olan mobilyaları çeşitli tekniklerle sabitler. Hazırlanan bu eğitim ortamı aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmamaktadır diye de sorumuz geldi. A. Sağlık ve güvenlik önlemleri. B. Çocukların görüşü. C. Sabitlik kadar esneklik. D. Çocukların hareket ve oyun ihtiyacı. E. Gelişimsel amaca uygunluk.
Şimdi cümle cümle gidelim ve hangi cümleler seçeneklerdeki hangi unsura e, vurgu yapıyor onu bulmaya çalışalım. Bir okul öncesi öğretmeni eğitim öğretimin yılının başında çocukların eğlenebilecekleri, öğrenebilecekleri öğrenme merkezlerini zengin uyarıcı materyaller kullanarak yeterli genişlikte alanlar dahilinde oluşturur demiş. Efendim, e, işlem öncesi dönemdeki bu çocuklarımız e, okul öncesi eğitim sınıflarında üç altı yaş aralığında en büyük gelişimsel özellikleri biliyorsunuz öğrenme arzuları ve eğlenme e, ihtiyaçları. Dolayısıyla e, burada E seçeneğine bir vurgu yapılmış, gelişimsel amaca uygun düzenlemeler söz konusu, hem de zengin uyarıcı materyaller konarak bu işlem yapılmış. Aynı zamanda yeterli genişlikte alanlar oluşturuyormuş öğretmenimiz. Yani çocukların hareket ve oyun ihtiyacını karşılayacak bir önlemi de almış gördüğünüz gibi. Merkezleri çeşitli malzemeler kullanarak birbirinden belirgin şekilde ayırıyormuş. Yani merkezlerin yerini sabitliyor. Bununla birlikte bir merkezden diğerine geçiş imkanını yaratıyor ve çocukların herhangi bir merkeze ait materyali başka bir merkezde oynamasına da olanak tanıyan e, planlamalar yapıyormuş öğretmenimiz. Yani sabitlik kadar esneklik kısmına da vurgu yapılmış gördüğünüz gibi. Ayrıca düşme riski olan mobilyaları çeşitli tekniklerle sabitliyor öğretmenimiz. Dolayısıyla e, sağlık ve güvenlik önlemlerini de dikkate almış oluyor. Fakat tüm bu düzenlemeleri yaparken soru paragrafında çocukların fikirlerini aldığına dair bir ibare yok gördüğünüz gibi. Dolayısıyla çocukların görüşünü e, yönelik bir vurgu yok bu düzenlemelerin içerisinde. Tüm bu nedenlerden dolayı da cevabımız B seçeneğinde çocukların görüşü olarak karşımıza çıktı. Şimdi hemen ikinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz çocuk sağlığı ve ilk yardımla ilgili ve ekrana yansıyor. Apgar skoru ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Gelsin seçenekler. Objektif bir değerlendirme yöntemidir. B. Uygun şekilde yapıldığında fetal neonatal geçişin standart bir kayıt düzenini oluşturur. C. Testin olumlu skorlar vermesi bebeğin tüm bedensel sağlığının iyi olduğunun göstergesidir. D. Doğumdan sonraki birinci ve beşinci dakikalarda bakılır.
E. beş değişkene ait belirti sıfır ya da bir veya iki şeklinde puanlanır diyor. Apgar skoru ile ilgili olarak aşağıda verilerden, verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye de soruyoruz. Şimdi gelin isterseniz Apgar e, skorlama testi nedir onu bir açıklayalım. İşte Apgar skorlama testi üzerinde konuşacağımız görsel de ekrana geldi. E, doğumun hemen ardından birinci ve beşinci dakikalarda olmak üzere iki kez yapılıyor Apgar skorlama testi ve beş bileşenin ölçülmesini e, amaçlıyor. Bunlardan birincisi kalp hızı, ikincisi kas tonusu, üçüncüsü bebeğimizin uyaranlara verdiği tepkiler yani reflekslerle ilgili, dördüncü solunum, beşinci de cilt rengi ile ilgili bebeğin. Her bir bileşen sıfır, bir, iki şeklinde puanlanıyor e, ve toplamda da en yüksek puan on olarak karşımıza çıkıyor. Her bileşenden aldığı puanların toplamı yedi ila on arasındaysa güven verici bir sonuç elde etmiş oluyoruz. dört ila altı arasında bir skor elde edilirse orta düzey, sıfır ila üç arasında bir skor elde edilirse düşük bir düzey oluyor ve risk oluşuyor burada. Bebeğe yönelik canlandırma çalışmaları yapılıyor. Gördüğünüz gibi kalp hızıyla, kas tonusuyla, refleksle, solunumla, cilt rengiyle ilgili Apgar skoru, e, işte görmeyle ilgili bir şey yok, işitmeyle ilgili bir şey yok. Daha da bunları çoğaltabiliriz. Dolayısıyla hani bu skor çocuğun, bebeğin tüm sağlığının yerinde olduğunu bize gösterecek kapasitede değil cancağız. Dolayısıyla da sorumuzun cevabı gördüğünüz gibi C oldu. E, testin olumlu skorlar vermesi bebeğin tüm bedensel sağlığının iyi olduğunun manasına gelmiyor. Ona dikkat etmek lazım. Bu videomuzun üçüncü örnek sorusu ekrana yansıdı. Erken çocuklukta oyun gelişimi ve eğitimi ile ilgili bir soru görüyorsunuz. Üç çocuk blok merkezinde görev dağılımı yaptıktan sonra çeşitli ebatlarda ve renklerde blokları kullanarak bir kale yapar. İçlerinden biri çok acıktıklarını söylediğinde ise başka blokları dürüm gibi kullanıp karınlarını doyuruyormuş gibi yaparlar. O sırada Onur isimli çocuk onları konuşma mesafesi kadar uzaklıktan dikkatle takip etmektedir. Diğer çocuklar onu da oyuna davet etmesine karşın Onur oyuna dahil olmaz.
Bu yaşantılarda aşağıdaki oyun türlerinden ya da davranışlarından hangisinin varlığından söz edilemez denmiş. A. Fonksiyonel oyun, B. Sembolik oyun, C. Yapı inşa oyunu, D. Kooperatif oyun, E. İzleyici oyunda seçeneklere konulmuş gördüğünüz gibi. Şimdi gelin tek tek cümleler üzerinden giderek yaşantıları analiz edelim ve hangi oyunlardan söz ediliyor, hangisinden söz edilmemiş onu birlikte bulalım. Şimdi burada üç tane çocuğun görev dağılımı yaparak ortak bir amaç doğrultusunda oyun oynadığını görüyoruz. Dolayısıyla Parten'deki işbirlikte kooperatif oyun karşımıza çıkıyor. Yani D seçeneğinden söz edilmiş bu yaşantılar içerisinde. Çeşitli ebatlarda ve renklerde blokları kullanarak kale yapıyorlar. Yani bir yapı inşa ediyorlar. Gördüğünüz gibi Smilansky'nin yapı inşa oyunu burada kullanılmış ve bundan söz ediliyor. Bu üç çocuktan bir tanesi çok acıktıklarını söylediğinde ise başka blokları dürüm gibi kullanarak karınlarını doyuruyormuş gibi yapıyorlar, mış gibi yapıyorlar. Orada da gördüğünüz gibi e, bir ikame nesne kullanılıyor. Yani temsili düşünme var. Bloğu dürüm gibi kullanıyorlar. Yani sembolik oyundan söz edebiliriz burada. O sırada bu üç çocuk oynarken bir başka çocuk onları konuşma mesafesi kadar uzaklıktan dikkatle takip ediyormuş ama davet edilmesine rağmen oyuna eşlik etmiyormuş. Bu da yine Parten'in ortaya attığı seyirci oyun davranışı ya da diğer adıyla izleyici oyun davranışı. Gördüğünüz gibi fonksiyonel oyundan bu yaşantılarda söz edilmiyor. Smilansky'nin isimlendirdiği bu fonksiyonel oyun Piaget'in alıştırmalı oyununa benziyor. E, fonksiyonel oyunda çocuklar etrafı keşfetmek, çevreyi keşfetmek, kendini keşfetmek adına tekrarlayan döngülerden oluşan oyunlar oynuyorlar. Ee, özellikle de nesneleri tekrar tekrar deneme yanılma yoluyla oyun oynayıp e, bu nesnenin gerçek kullanım amacını bulduklarında nesneyi o amaçla kullanıyorlar. Yani işlevine göre, fonksiyonuna göre kullanıyorlar. Mesela bir çocuk tekerlekli oyuncak bir arabanın fonksiyonunu keşfettiği andan itibaren onu sert bir zeminde sürülerek oynanabileceğini düşünmeye başlıyor. Aslında bir nevi işleme, işleve takılmada söz konusu bu fonksiyonel oyunun içinde.
Tüm bu açıklamalardan yola çıkarak da bu oyun yaşantılarında fonksiyonel oyundan söz edilemeyeceğini görmüş oluyoruz. Cevabımız A olarak karşımıza çıktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ekrana bir drama sorusu geldi. Masal öğretmen çocukları ikişerle eşleştirir. Her eşten biri ödevini yapmak istemeyen bir çocuk, diğeri ise onu ikna etmeye çalışan baba rolünü alır. Öğretmen başlama komutunu verdikten sonra tüm eşler aynı anda canlandırma yapmaya başlar. Bir süre sonra öğretmen canlandırmayı durdurur ve bir grubun yanına giderek sadece onların devam etmesini ister. Masal öğretmenin drama sürecinde kullandığı teknik aşağıdakilerden hangisidir? A. Küçük grup doğaçlama. B. Büyük grup doğaçlama. C. Eş zamanlı doğaçlama. D. Dramatizasyon. E. Rol değiştirme. Şimdi cancağızım burada gördüğünüz gibi e, rol değiştirmeye yönelik e, bir uygulama yok. Eğer ödevini yapmak istemeyen çocuk rolündeki katılımcı baba rolüne geçseydi, daha sonra baba rolündeki katılımcı da ödevini yapmak istemeyen çocuk rolüne geçseydi o zaman rol değiştirme tekniğinden söz edebilirdik ama burada öyle bir şey söz konusu değil. Elbette bu sorunun cevabı dramatizasyon da olamaz. Çünkü dramatizasyonda öğretmen çocuklara e, yazılı bir metinden öykü, masal tarzı bir şeyler okuyor. Sonrasında gönüllü katılımcılar bu yazılı metnindeki e, olayı, öyküyü, masalı ya tamamını ya da bir kısmını metne sadık kalarak giriş, gelişme ve sonucunu bozmadan canlandırıyorlar. Hatta söyleyeceği sözleri unutan çocuklar olursa öğretmen lider olarak onlara hatırlatma yapıyor. Şimdi geriye A, B, C kaldı. Üçünde de doğaçlama var. Şimdi küçük grup doğaçlamada şöyle bir şey yapılıyor. Öğretmen e, grupları, çocukları küçük gruplara ayırdıktan sonra onlara birer tema veriyor. Her grupta e, aldığı temayla ilgili kendi içinde e, fikirleşiyor, bir tasarlama yapıyor. Sonradan da e, bu temayı diğer grupların önünde canlandırıyor. O yüzden masal öğretmenin yaptırdığı uygulamalarda böyle bir şey söz konusu değil. Cevabımız gördüğünüz gibi A'da olamaz. Büyük grup doğaçlamada ise e, canlandırılacak konuya yönelik tüm sınıf, öğretmen de dahil doğaçlamanın içinde yer alıyor ve bir doğaçlama yapıyorlar.
Şimdi cevabımız B mi C mi onu göreceğiz. C'yi de açıklayayım, ondan sonra olay netleşsin. Eş zamanlı doğaçlamada genellikle e, çocukları ya da katılımcıları ikişerli eştire, eşleştirerek yapıyoruz uygulamaları. Bazen bunlar üç kişi de olabilirler. Eş zamanlı doğaçlamanın en büyük esprisi başla komutuyla birlikte tüm gruplar kendi içinde canlandırmayı doğaçlama şeklinde yapmaya başlıyorlar. E, bu tekniğin en güzel yanlarından bir tanesi e, izlenilme kaygısını ortadan kaldırılıyor, kaldırıyor. Evet, zaten dramada dış bir seyirci yok. Yani böyle hani gelip izlemeye gelmiş bir seyirci kitlesi yok. Ama katılımcılar zaman zaman içsel izleyici olarak birbirlerinin yaptıklarını izliyorlar. <clears throat> Eş zamanlı doğaçlamada ikişerli eşleşen çocukların hepsi aynı anda doğaçlama yaptığı için bu izlenilme kaygısı ortadan kalkıyor. Ee, tabii e, belli bir süre sonra öğretmen isterse, drama lideri isterse canlandırmayı durdurur. Yani herkes yapıyordu aynı anda eşli eşli. Hep duruyorlar. Bir çift eş olmuş iki katılımcı e, sesli ve hareketli olarak e, kendi doğaçlamalarını o anda yapabiliyorlar. E, tüm bu anlattıklarımızdan yola çıkarsak masal öğretmenin uygulaması büyük grup doğaçlaması değil, eş zamanlı doğaçlama olarak karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu nedenle de dördüncü videomuzun cevabı C, eş zamanlı doğaçlama oldu. Bu sayfada gördüğünüz drama tekniklerin hepsi iki bin yirmi dört sınavı için çok güçlü soru adaylarıdır. Onu da hatırlatalım. Ve beşinci soruyla yolumuza devam edelim. Matematik eğitimiyle ilgili soru ekrana yansıdı gördüğünüz gibi. Mustafa isimli çocuk içinde iki farklı renkte boncuklar olan bir kavanozun içinden boncukları çıkarır. Önce yeşil boncukları her bir boncuğa bir sayı vererek bir, iki, üç, dört şeklinde sayar ve toplam dört tane yeşil boncuk olduğunu belirler. Sonra kırmızı boncukları her bir boncuğa bir sayı vererek bir, iki, üç, dört, beş şeklinde sayar ve toplam beş tane kırmızı boncuk olduğunu belirler. Annesine kavanozdan dört yeşil, beş kırmızı boncuk çıktığını söylemesinin ardından bu sefer tüm boncukları aynı yöntemle sayıp toplam boncuk sayısının dokuz olduğunu belirtir.
Buna göre Mustafa'nın aşağıdaki sayma becerileri ya da ilkelerinden hangisini kazandığına yönelik bir çıkarım yapılamaz? A. Ayırma. B. Birebir sayma. C. Sayısını görme. D. Kardinal. E. Sabit sıra. Gelin şimdi cancağızım bir görsel üzerinden Mustafa'nın yaptıklarını inceleyelim ve sorunun cevabını birlikte bulalım. Hemen görselimiz ekrana geldi. Mustafa'nın önünde bir kavanoz var ve bu kavanozun içinde iki farklı renkte, yani yeşil ve kırmızı boncuklar olduğunu görüyoruz. Ee, Mustafa e, bu kavanozun içinden boncukları çıkardıktan sonra öncelikle yeşil boncukları her bir boncuğa bir sayı vererek bir, iki, üç ve dört şeklinde sayıyor. Gördüğünüz gibi her bir boncuğa bir sayı verdiği için birebir eşleştirme yapıyor. Yani birebir sayma becerisini kazandığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda sayıları ardışık olarak saydı. Bakın bir, iki, üç, dört diye saydı. Herhangi bir sayıyı saymayı falan unutmadı, atlamadı. Dolayısıyla birebir saymayı da öğrenmiş. Mustafa cancağızımız yeşil boncukları saydıktan sonra toplam dört boncuk olduğunu belirlemiş. Yani Mustafa bu boncuklara verdiği sayılarda son verdiği sayının aslında grubun toplam sayısına da eşdeğer olduğunu bildiği için kardinal sayıyı da öğrenmiş, bu beceriyi de kazanmış gördüğünüz gibi. Hemen akabinde kırmızı boncukları sayıyor Mustafa. Yine her bir boncuğa bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde birer sayı vererek, her boncuğa bir sayı değeri vererek birer bir sayma işini tekrar yapıyor. Yine bir, iki, üç, dört, beş diye atlamadan, zıplamadan sayarak, e, sayı unutmayarak, e, doğru sayma sayısından başlayarak e, sabit sırayı öğrendiğini bize gösteriyor. Bunları saydıktan sonra e, toplam beş kırmızı boncuk olduğunu söyleyen Mustafa aslında kırmızı boncuk grubuna verdiği son sayı değerinin e, o grubun toplam sayısı olduğunu bildiğini bize bir kez daha göstermiş oluyor. Sonrasında Mustafa tüm boncukları saymaya başlıyor. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye her boncuğa bir sayı veriyor. Ve yine e, bu birebir saymayı yaptıktan sonra sabit sıra ilkesini yerine getirip toplam dokuz boncuk olduğunu söyleyerek yine kardinal sayı ilkesine uygun bir hareket yapmış oluyor gördüğünüz gibi.
E, Mustafa boncukları kırmızı ve yeşil olarak da ayırabildiğine göre, o şekilde ayrı ayrı sayabildiğine göre efendim e, ayırma becerisini de kazanmış. Şöyle bir bakalım. Mustafa neler kazanmış? Sabit sıra var, birebir sayma var, kardinal sayma ya da kardinal sayı var, ayırma becerisi var. Ne yok? Sayısını görmeye dair bir kanıt çıkaramayız buradan. Sayısını görme, yani subitizing becerisini, ilkesini kazandığına yönelik bir çıkarım elde edemeyiz. E, o yüzden de cevabımız C, sayısını görme olur. Efendim sayısını görme dediğimiz şey çocukların bir grup nesneye birkaç saniye baktıktan sonra o nesneleri tek tek saymadan toplam sayıyı söyleyebilme becerileridir. Okul öncesi dönem çocukları özellikle dört ve dördün altındaki e, üyeden oluşan nesne gruplarını e, şipşak şekilde sayma konusunda beceriklidir. Subitizing sayısını görme, şipşak sayma, anında sayma, e, toplamı görme isimleri verilen e, bu sayısını görme daha önceki yıllarda soru çıkmış. Önümüzdeki yıl sınavda da soru çıkma ihtimali yüksek konulardan bir tanesidir. Özellikle bu sayılar ve sayma ünitesine iyi çalışmanız lazım. Sınavda e, soru gelme ihtimali çok çok yüksek bir konudur burası cancağız. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, iki bin yirmi dört okul öncesi ÖABT sınavına hazırlık kapsamında Pegem Akademi ile çektiğimiz bir video beş soru o, serimizin üçüncüsü de çok yakın zamanda sizlerle birlikte olacak. Bu videoda e, ikinci Türkiye geneli deneme sınavından seçilmiş beş örnek soruya yer verdik. Siz tüm bu soruları çözmek istiyorsanız yaşadığınız şehirdeki Pegem Akademi'ye başvurabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, ömrünüz bereketli, başarılarınız daim olsun. Allah her zaman karşınıza iyi niyetli insanları çıkarsın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın cancağız.